Sıkıntı yok. Köpeklere dikkat. Hadi bakalım. Herkese merhaba arkadaşlar. <coughs> Şu anda yeni döneme başladık. Beril'le ikinci dersimiz. Daha önce kullandık mı?
Bir defa.
Bir defa nasıl kullandık? Onu da anlatalım da.
Yani bomboş yolda babamın bildikleriyle bu kadar.
Ne yaptınız bomboş yolda? Bir debriyaj, fren.
Kalkış, durma. Aynen.
En fazla kaçıncı vitesi aldın?
Üç.
üçe aldım. Tamam. Şimdi kemerimizi takıyoruz. Sırtımız gerideyse sırt ayarımızı da yapalım. Aynamızı ayarlayalım. Ben buradan kamerayı takip edeyim. Şu anda ikinci dersimiz. İyi mi şu anda? Koltuk ayarımız iyi mi?
İyi.
Tamam. Ne yapıyorduk kalkarken?
Debriyaj boş.
Debriyaja basıp
Bire.
sola vurup kendimize doğru biri alıyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Sola sinyal.
Sola sinyal. Bak burada eğim var. Şu zeminde.
Fren.
Debriyajı bırakma. Şimdi frene basıyorsun. El freni indireceğiz ya. El freni indirelim. Üzerine bas. Basılı tutup indirdik. Güzel. Şimdi böyle yerlerden çıkarken önde de araç var. Solumuza bakıyoruz. Tam sol yapıyoruz. Sonuna kadar tam sol. Güzel. Şimdi de freni bırak, geri kayıyor mu ona bir bakalım. Kayıyor değil mi?
Evet.
Geri kayan durumlarda freni sonradan bırakacağız.
Hı hı.
Yani debriyajı biraz kaldırıp titretiyoruz. Tabii bu araç yokken yapacağız solda. Araç geçsin. Freni bıraktığın zaman, debriyajı ayarlayıp freni bıraktığın zaman zaten araç kendini öne atacak. Öne atınca araç kalktı diye bir anda debriyajı bırakma. Tamamen.
Tamam.
Tutalım. Yani aracı düzleyene kadar tutalım.
O zaman çıkıyorum ben.
Tamam, ayarla debriyajını. Kaymayacak şekilde biraz daha kaldır. Müsait mi?
Müsait.
Tamam. Tutuyorsun böyle. Düzelt direksiyonunu bu şekilde. Tuta tuta gidiyorsun. Şimdi önümüz açıldı. Artık gazla destekleyebilirsin. Gaz pedalıyla. Hızlanalım. Kilometremiz kaç?
Yirmi üç.
yirmi üç. ikiye atabiliriz o zaman. yirmiyi geçince atabiliyoruz ikiye. Şimdi sol şeridi kapatmıyoruz. Sağ şeride geçelim. Sağ aynana bak.
Boş.
Boş. Şerit değiştirirken yan aynalarımıza bakıyoruz.
Şimdi önümüzde de bir araç var ileride. Sol sinyal verip sola girelim. Sol boşsa tabii. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Şeridimizden devam ediyoruz. Evet. Güzel. Yola, yol nasılsa ona göre hareket edeceğiz. Kıvrımlıysa ona göre aracımızı yola göre ayarlayacağız. Şimdi burada tek şeritten çift şeride çıktı yol. Biz ne yapıyoruz? Arkadan bir araç geliyor. Sağ sinyalini veriyorsun. Gel sağa. İyice girelim. Tamam. Kapat sinyalini. Şimdi tekrar bir sağ sinyal yakıp sağda dur kalk yapacağız. Şimdi trafiğe çıkmadan önce burada iyice bir kendimizi alıştırmamız lazım. Duruşumuz çok iyi. Debriyaja çok sert basmıyoruz. Pardon, frene çok sert basmıyoruz. Güzel bir duruş. Şimdi hazırlıklarımızı yapıp kalkalım. ikideydi. Ne yaptık?
Boşa geldim.
Bir tık öne çekip boşa aldık. Daha kolay biri al- alırız o şekilde. ikiden biri al bakalım. iki. Direkt biri al. Böyle de alınabiliyor. Ama geri vitesteyken hani biri aldığımız zaman biraz zorlanıyor öğrenciler.
Boşa alacağız öyle.
Aynen. Zaten istemesen de boşa geçiyor. Sen istemesen de yani atarken ikiden biri atarken her vites boşa geçer. Kalkalım. Arkadaş sol sinyalini verdi. Sol aynasına baktı. Debriyajı biraz kaldırdı. Araba hareket etti şu anda. Biraz daha tuttu debriyajını. Ama solumuza bakarken sağımızı unutmuyoruz değil mi?
Unutmuyoruz.
Ama sağa doğru yaklaştık bak.
Ama kalkış yapıyoruz ya sadece. Hiç gitmeyeceğiz sandım.
Ha, ilerlemeyeceğiz mi sandın?
Aa, ilerlemeyeceğiz <laughs> sandım o yüzden.
Yok. Önümüzde zaten araç var. Sol sinyalini ver. İlerleyeceğiz, ilerleyeceğiz.
Tamam.
Şimdi kalkmadan önce önünde araç varsa veya yakınında bir seni engelleyecek bir durum varsa bu şekilde kalkma.
Hı hı.
Kır biraz direksiyonunu.
Hı hı.
Kır kır kır. Tam solda yapabilirsin. Şimdi kalkarken bir de onunla uğraşma yani direksiyon toplamayla. Birkaç işi aynı anda yapmayalım. Araba kullanmak zaten birkaç işi aynı yapmak, birkaç işi aynı anda yapmak demek ama. <clears throat> Evet, devam edelim. Şu anda arkamız boş.
Süper. Arkadaşımız debriyajı tuttu. Tuta tuta çıktığı için çok seri kalkmadı. Sakin sakin kalktı. Titreme de olmadı. Şu bir ile iki arasını biraz hızlı geçelim. Yani hemen hızlanıp yirmiyi geçip iki. Birinci viteste önün boşsa aracı fazla tutmana gerek yok.
Tamam.
Sağda yirmi beş metre yapan araçlar var. Sınavda yapacağız. Geri geri geleceğiz buradan.
Hı.
Hiç geri geri geldin mi bir araçla?
Gel.
Toplamda ne kadar araba kullandın? Yani saat olarak, saat bazında.
Saat bazında yarım saat kullandım. Bir de dün sizle birlikte bir saat daha kullandım.
Ya toplamda ömrün boyunca bir, bir saat falan araba kullandın yani ortalama.
Bir buçuk saat diyelim. Hı hı.
Yavaş, öndeki araçla takip mesafemizi koruyacağız. O da bir sürücü adayı. Şimdi bu ani fren alanı burası. Sola geçme durumumuz var burada. Şimdi yavaş soldaki aracı gönderelim. O fren yapabilir öndeki. Mesafeyi açalım. Gazı bırak. Tamam. Soldaki aracın peşine devam. Sinyalimizi veriyoruz. Kontrolleri yaptıktan sonra buradan refüj bitiminden geriye U dönüşü. Yalnız şeridimizde kalıyoruz. Sola yanaş biraz. Vites küçülteceğiz değil mi? Al bire, sinyalini vermeyi unutma. Biraz fren. Önce freni bırakıyorsun. Sonra ne yapıyorsun? Debriyajı kaldırıyorsun. Gaza gerek var mı? Şu anda yok. Zaten araba kendi hızıyla dönüyor. Debriyajla da işimiz bitti. Kaldırdık. Devam ediyoruz. Hemen iki. Güzel. Var mı heyecan?
Hayır.
Dün var mıydı?
Dün de yoktu garip bir şekilde. Normalde çok panik bir insanım.
Normalde araba kullanırken peki babanla panik var mıydı?
Hayır, babamın yanında çok daha rahattım. Sonuçta güvendiğim, tanıdığım bir insan. Hatta şey düşündüm, hani yanımda biri gelebiliyor mu? Daha rahat olurum belki de.
Bak, bak yan yoldan, tali yoldan çıkan araca bakın arkadaşlar. Böyle bir çıkış yok. Biz de dün tanıştık. Buna rağmen gene heyecan yok. Demek ki tan- tanımayla ilgisi yok galiba.
Galiba. Babam demişti karşındakinin dediklerini yaparsan problem yaşamazsın.
Doğru demiş. Şerit değiştirdik şimdi.
Şu anda sol şeritteyiz değil mi? Arkamızda araç var mı?
Hayır.
Biz e, sol şeridi çok kullanmayacağız. Genel anlamda, yani sürücü adayı olarak değil, sürücü olarak da sol şeridi fazla kullanmayacağız. Bu alışkanlığı yıkacağım arkadaşlar Türkiye'de. Söyleye söyleye artık. Şimdi buradan düz gidelim.
Tamam.
Kaldır debriyajı. İşin bittiyse debriyajı kaldır. Hemen hızlandık. iki. Evet. Artık Samsun trafiği de eskisi gibi değil. İstanbul trafiği gibi arkadaşlar. Çok yoğunlaştı. Kimsenin tahammülü yok birbirine. O yüzden Samsun'da da araç kullanmayı öğreniyorsanız çok seri olmanız lazım. Bir anda hızlanmalı, bir anda durabilmelisiniz. Ya bu trafik ağır hareketleri artık kaldırmıyor. Ee, tekrar bir durup kalkalım. Sağ sinyalimizi verdik değil. Tamam. Biri aldık. Debriyajı kaldırdık. Hareketlendi. Tuttuk. Bir müddet tutuyoruz değil mi? Ne kadar tutuyorsun tahmini?
dört metre gibi.
Yani ortalama. Emin olana kadar. Araç kalktığından emin olana kadar tutabilirsin. Yalnız sağ sinyalle kalktık.
İki buçuk, çok pardon.
Durduğumuz sinyalle kalktık, unuttuk. Burada önümüz dolu gördüğün gibi. Geçelim sola. Sola geçerken de önü unutmuyoruz değil mi? Sen sola bakarken öndeki yavaşlamış olabilir. Dikkat edeceğiz o durumlara. İki tarafa da bakacağız. Bir öne bir arkaya. Hemen şuradan soldan bir U dönüşü yapıyoruz. Dar bir ara var burada. Şeridini taşırma. Sol şeritten dönelim. Böyle dar yerlerden birle dönüyoruz. Freni bıraktık. Baktık araç geliyor, duruyoruz değil mi? Debriyaj, fren çapraz bir şekilde, harika. Neden böyle çapraz duruyoruz? Devam. O buraya girecek. Çünkü arkadaki yolu da kapatmamamız lazım. Bir de şu dönüşlerde hemen sol aynana bakıyorsun. Bir araç hızlı bir şekilde girebilir.
Boş arkada.
Dikkat.
Debriyaj iki. Güzel. Şu ana kadar sıfır pedal kullandım.
Nasıl yani?
Pedal kullanmadım. Bizde de var ya pedal.
Ha.
Zaten pedal kullanınca şurada arkadaşlar bakın ışık yanar. Görüyor musunuz? Görünüyor mu? Bir dakika. Mavi bir ışık yanıyor burada.
Yapacağım, niye yavaşladım diyor.
Ben bastım freni ışık yansın diye. Şimdi yavaş. Buradan da bir U dönüşü yapalım sola. Sol sinyal. iki ile dönmüyoruz değil mi? Aldık bire. Biraz frenle yavaşlattık. Sonra araba durmadan debriyajı kaldırdık ki durursa baştan kaldırmak zorunda kalacağımız için hareket halindeyken kaldırdık. Yoksa sıfırdan kaldırmamız lazım arabayı. Yani durma hızındaysa araç ilerliyorsa, durmaya çok yakınsa debriyajdan ayağınızı kaldırıp devam edebilirsiniz. Solumuz boş galiba. Sinyal verdi.
Hı hı. U dönüşüm.
U dönüşü tekrar. Geçmedi vitese. Bak, boşta şu anda. Evet. Kaldıralım debriyajı. Demin anlattığım olay bak. Debriyajı kaldırıyorsun. Araba hareket ediyor ya.
Hı hı.
Debriyajı kaldırdığın sürece stop etmezsin. Korkmayın yani o durumda. Duruyorsan baştan kaldıracaksın. Araç yeni kalkış hızına yeni kalkış hızına inmişse debriyajı ayağından direkt kaldırabilirsin. Evet, sağ şeride girdi. Suya girelim. Girelim girelim. Ben seviyorum böyle suya girmeyi. Ama yüksek hızlarda girmeyin sakın arkadaşlar. Aquaplaning olayı var. Aracınız takla bile atabilir. Yüksek hızda su birikintisine girdiğiniz zaman. Evet, köpeğe dikkat. Biraz sağa gel. Sıkıntı yok. Köpeklere dikkat. Hadi bakalım. Pedal böyle bu işe yarıyor işte.
Tam zaten bunu yapmanın yeriydi yani.
Efendim?
Tam köpeğin bunu yapma yeriydi. Ama
Çalıştır bakalım. Köpek şu an ne düşünüyor acaba? Nereye? Debriyaja basalım. Çalışmaz debriyaja basmadan. Hadi bakalım.
yani
Bir anda karar değiştirdi köpek. Bir yere gidiyordu. Dedi, vazgeçti.
tam zaten bunun yeriydi ya.
Şimdi soldan sağdan da araçlar geliyor tabii. Öyle bir anda kalkmıyoruz. Devam. Devam.
Gene sabırsızlar korna çalmaya başladı. Sürücü adayı levhasını görmüyorlar değil mi?
Panik yapınca ben de ne yapacağımı şaşırdım.
Sürücü adayı levhalarına artık bakın. Bakın arkadaşlar, bölünmüş yoldan sinyal yok. Sıfır geçerek bizi. Böyle sürücülerle de karşılaşıyoruz. Ama Beril ehliyeti alır. Yani o izlenim var sende.
İnşallah. Tekte alırsam çok mutlu olurum.
Çok e, sakin ve e, sarsıntısız bir şekilde araç kullanıyorsun. Vites geçişlerin çok iyi. Pedallara hakimsin. E, özellikle durma, kalkma gayet güzel. Zaten bir öğrencinin, bir sürücü adayının e, frenleri iyiyse, yani arabayı sakin durdurabiliyorsa o daha iyidir diğerlerine göre. O önemli.
Köpek, köpek biraz gerdi bizi.
Köpek gelebilir, beni de gerdi. Biz alışkınız böyle şeylere, yani insan çıkabiliyor, araba çıkabiliyor, köpek çıkabiliyor. Trafikte bunlar da var. Şimdi tekrardan bir U dönüşü yapalım.
Hocam camlarımız buhar oluyor.
Daha bunu çözeceğiz şimdi. Al bire. Biraz daha fren, rahat dönebilmek için. Freni bıraktık. Dönmeye yakında debriyajı tamamen bir kaldıralım. Düzeltelim, devam edelim. Düzelttik. Bak şimdi bir kedi geliyor. Yavaş. Bak bak bak.
Görmüyorum.
Kediler daha tehlikeli. Köpeğin en azından nereye gittiğini biliyorsun ama kedi bir anda köpekten daha fazla tehlikeli. Yani bir anda karar veriyor. Gidiyormuş gibi yapıyor, gitmiyor. <clears throat> Kapat sinyalini. Evet arkadaşlar, burada yayını sonlandıralım. Kanala abone olmayı unutmayın. Instagram Samsun Direksiyon Dersi sonu iki i. TikTok'ta e-direksiyon Enes Şahin. Takip ederseniz sevinirim. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.